Batagov. Batagov taşıdı topu. Bıraktı Arif'in koşu yolunu. Arif boşluk. Girdi ceza alanına, çevirdi içeri, vuruş ve gol! Simon Banza. beş bir. Beşinci gol. Beşinci farklı oyuncudan Simon Banza bu kez sahnede olan isim. seksen üçüncü dakikada geldi Trabzonspor'un beşinci golü. Tebrikleri kabul ediyor Simon Banza. Zaten çok rahat olan Trabzonspor daha da rahatladı Banza'nın golüyle. İlk devredeki dominant performans sonrasında ikinci yarıyı çok zorlanmadan geçiriyor Bordo Mavili takım. Arif Boşluk böyle indi çizgiye, verdi pasını Banza'ya. Tek vuruşta Simon Banza attı golü. Arif Boşluk'un asisti, Simon Banza'nın golü. Trabzonspor beş, Çaykur Rizespor bir.